Daha önce de Hercai'de bir şarkı söyleyen Ebru Şahin bir kez daha sesinin güzelliğini herkese gösterdi. Hikayede hastaneden çıkan kardeşi Gül'ü gizlice görmeye gelen Reyhan küçük kızı uyutabilmek için ona bir ninni söyledi. Ebru Şahin seslendirdiği ninniyle büyük beğeni topladı.
Gelin kızlar çaydan geçer, çay bulanık nereden içer? Bebek öldü nereye gider? Nenni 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 bebek oy.
Geçtiğimiz günlerde izlediğiniz Hercai dizisinin altıncı bölümünün kamera arkası detaylarıyla karşınızdayız.
Everybody got their reason, everybody got their way. We're just catching and releasing what builds up throughout the day.
Nisan ayında olmamıza rağmen Midyat'ta hava hala soğuk ve yağmurlu. Ekip zor şartlarda gece gündüz demeden çalışıyor.
Let it wash over me. I'm ready to lose my feet. Take me off to the place where one reviews life's mystery.
Gözünüzün ucuyla bile bakmayacaksınız, tamam mı? Anlaşıldı mı?
Bakışlarını ayırdılar. Girdin aralarından. Geçerken hemen açıldınız.
Ha, tuttum yine Reyyan, Reyyan'la çıkıyorum.
Evet. Tamam. Şimdi şu arkadaş yok, en bu tarafta ol. Gönül'le bir göz göze geldin. Gönül içeri girdi bunun üzerine. Yani ona baktı. Sen de göz göze geldi, içeri girdi. Burada o Gönül'le göz göze gelip Gönül çektikten sonra şöyle bir yaklaşma yaptık. Döndün arkana, yürüdün.
Dün gece anlattıkların ne olacak? Üç, iki, bir, oyun.
Benim kafam allak bullak. Dün gece o anlattıkların ne olacak?
Yapımın küçük oyuncusu Ebrar Demirbilek, diğer oyuncu abla ve abileri gibi oldukça profesyonel.
Tamam, sana söyleyeyim bari ama kimse ikimizin arasında sır, tamam mı?
Tamam, sana söyleyeyim bari. Ama ikimizin arasında sır, tamam mı?
Şimdi sağına soluna baktın, deden tamam dedikten sonra.
Çok güzel bir tatile gideceğiz.
Tatil mi? Ne tatili?
Ekibin büyük emek harcadığı sahnelerden biri. Mira'nın Reyhan için hazırladığı bu mekan Midyat halkının da ilgisini çekiyor.
All I wanna be, oh,
Haftaya yepyeni bir kamera arkasıyla görüşmek üzere. Hercai intikam ve aşkı birleştiren hikayesiyle izleyiciyi derinden etkiledi. Yapımın iki başarılı oyuncusu Ebru Şahin ve Akın Akınözü ile oyunculukları ve yaşadıkları deneyimler üzerine konuştuk. Aşk ve intikam, birbiriyle savaşan iki zıt duygu.
Zaten hikayeler bu çatışmalardan çıkıyor. Senaristimiz e, müthiş bir çatışma vermiş benim karakterim adına. Bu bir oyuncu için hani oyuncunun gerçekten hani ağzının suyunun aktığı bir durumdur. Çünkü hani biz çatışmalar üzerinden oynarız. Ve hani burada da çok güçlü bir çatışma var. Bu çatışma da e, oyuncu olarak da bana bir sürü keşif yaptırıyor. Bir sürü farklı duyguyu yaşatıyor. Ondan dolayı her yeni bölüm benim için yeni bir heyecan oluyor.
Diyorlar ki o ırz düşmanı katilin kızına gönlün kaymış.
Hem senin yanında hiçbir şeyden korkmam ki ben.
Hercai her bölümünde aldığı reytinglerle başarısını gösterdi. Oyunculara gelen tepkilerse tüm zorlukları unutturacak cinsten.
Biz burada biraz kapalı bir ortamda çalıştığımız için çok fazla dışarıyla temas kuramıyoruz aslında. Ee, ama işte genelde arada bir İstanbul'a gidiş gelişlerimizde e, büyük şaşkınlık yaşıyoruz. Çünkü gerçekten çok fazla insanın e, insana ulaştığını ve onlardan e, çok güzel geri bildirimler alındığını hem çevremden duyuyorum hem ben bizzat yaşıyorum. E, çok merakla bekliyor insanlar ve çok mutlu ediyor bizi. Çünkü gerçekten burada zor şartlarla başladık ve çok inanarak yaptığımız bir şey ve bunun geri dönüşünü bu kadar güzel alıyor olabilmek çok mutluluk verici.
Miran ve Reyyan'ın hikayesine seyirciyi ortak eden Akın Akınözü ve Ebru Şahin. Onlar son zamanların en çok sevilen ikilisi oldular.
Ee, Akın'la çalıştığım için şanslıyım çünkü çok güzel bir ikili olduğumuza inanıyorum. Ee, hem normal hayatımızda hem de oynadığımız karakterler gereği güzel bir sinerji yarattık. E, aldığımız geri bildirimler de bu yönde ve bu çok mutlu edici bir şey. Çünkü yaptığımız işte en önemli şey e, bence aradaki kimya ve partnerlerin birbiriyle olan iletişimi.
Kimse bir şey yapamaz ki bana hastanede. Yalvarırım Gül'ü göreyim Miran.
Olmaz Reyyan, olmaz.
Ya neden?
Seni benden alırlar.
Reyyan masumiyeti ve doğallığıyla hepimizi çok etkiledi.
Reyyan, e, ya benim için çok özel bir karakter. E, ben okuduğum anda gerçekten çok kalbime dokunan, böyle boğazımda yumruk olan bir karakter. E, çok güzel bir yolculuğa başladık onunla ve bir şeyler çıkarabildiğimizi düşünüyorum bu konuda. E, zaten insanların da Reyyan karakterinde en çok sevdiği şey e, bozulmamış o hali olduğunu düşünüyorum.
Kocamsın benim. Evlendik ya dün. Miran'sın, Miran'ımsın.
Sen hiç masal bilir misin Reyyan?
Ben masalım Miran, ne diyorsun?
Masal diyorum. Bu masal burada sona erdi.
Acaba Reyyan ve ona hayat veren Ebru Şahin arasında karakter olarak benzerlik var mı?
Var, evet. E, belki oradan e, bu kadar sevmiş olabilirim. E, Reyyan da çok sevgiye ve adalete inanan biri. E, ben de normal hayatımda böyle bir insanım ve buna inanıyorum. E, çok fazla insani bir yerden baktığımda e, çok ortak yönümüzü de görüyorum. Tabii ki çok zıtlıklarımız da var. Benim asla yapmam dediğim şeyleri o yapabiliyor e, aynı şekilde. Ama mutlaka zaten bir benzerlik, bir e, kendimizden bir şey bulduğumuz için bu kadar sahiplenip içselleştiriyoruz zaten karakteri. Bu da çok hoş bir şey.
Ben size ne yaptım? Siz benim hayatımı mahvettiniz. Beni anamdan babamdan ayırdınız, beni attınız, rezil ettiniz, beni rezil ettiniz. Neden? Neden? Hiçbir şeyin önemi yok. Ben Gül'ümü göreceğim ya, o bana yeter. Bütün şartlarını kabul ediyorum. Bana acıma Miran. Sen kimsin de bana acıyacaksın ya? Ben senin merhametini falan istemiyorum.
Oyuncular canlandırdıkları kişiler olabilmek için imaj yeniliyorlar. Bu hem ruhen bazen de fiziken bir değişim gerektiriyor.
Bu projeden dolayı değil ama ben e, bir hani hem saç hem sakal olarak böyle bir imaj değişikliğine gitmiştim. Ve bu imaj değişikliği de hani aslında bana bu projeyi getirdi diyebilirim. Çünkü bu yeni imajım bu karakter için uygun bulundu. Ve bu şekilde de hani bir, bu, bu projeyle bir yola çıkmış olduk. Ee, bu anlamda bir değişikliğim var. Uzun saçlıydım ve e, sakalsızdım. Yani çok böyle kirli sakal tutuyordum. Çok kısa kullanıyordum. Şimdi hem sakallıyım hem de saçımı kestirdim, kısalttım. Bu hani ciddi bir şey, değişiklik.
Shotgun underneath the hot sun, feeling like a someone. I'll be riding Shotgun underneath the heart.
Ebru Şahin'e Reyyan karakteri için yaptığı imaj çalışmasını sorduk.
Çok fazla aslında imaj çalışması gibi bir şeyler yapmadık. Çünkü kız doğal, hani hiç kendiyle derdi olmayan, tamamen başka hayallerinin hayal dünyasında yaşayan biri. Ee, o yüzden sadece mümkün olduğu kadar doğal ve e, saf tutabilmeye çalıştık. Onun dışında ekstra yaptığımız bir şey olmadı karakterim için. E, saçlarım, kendi saçlarım zaten, kaşlarım falan da o şekilde doğal. E, sadece kıyafet olarak biraz zıtız yani, evet.
Time flies by in the yellow and green. Stick around and you'll see what I mean. There's a mountain top.
Akın Akınözü de Ebru Şahin de oldukça yetenekli oyuncular. İki yıldız da yapımda zorlu sahnelerin üstesinden başarıyla geliyorlar. At binmek bu örneklerden sadece bir tanesi.
Ben daha öncesinde bir dönem projesi için e, çok uzun süre at eğitimi almıştım. O dönem çok ciddi böyle bir e, at, at binmekle ilgili bir çalışma yapmıştık. Yani her gün böyle iki saat boyunca at binme antrenmanları yapıyorduk. Artık hani engel atlama noktasında, yani bu çalışmayı engel atlama noktasına getirmiştik. O projede at binmek nasip olmamıştı ama işte gün geliyor böyle bir projede at binmem gerekti. Ondan dolayı o eğitimin ben de hani meyvelerini yedim diyeyim.
Daha önce at binme eğitimi alan Akın Akınözü'ne karşılık Ebru Şahin'in bu konudaki ilk deneyimi Hercai.
Daha önceden bir eğitimim, bir şeyim yoktu. E, bu işe karar verildiğinde e, dört derslik bir eğitim aldım. E, yani normalde bunlar gerçekten zor bir süreç gerekiyordu belki dört nala gitmek için falan. Biraz da riske attım diyebilirim ama çok sevdiğim için at binmeyi ilk defa deneyimliyorum. Ama çok keyif aldım. Bu yüzden de daha rahat oldu sanırım benim için. Ee, öyle bayağı onunla bir uyum yakaladım ve böyle korkmadan bir şeyleri başarabildim.
Hercai intikamdan doğan bir aşk hikayesi. Peki bu doyumsuz macerada acaba hangisi ağır basacak?
Kesinlikle aşk daha güçlüdür. <laughs> Zaten benim tek söylediğim şey o. Ee, aşk galip çıkar umarım diye düşünüyorum çok da söylemeden diziyle alakalı. Dizi A T V'de izlenir. Dizilerle ilgili her şey Dizi T V'de.
Hercai A T V'de merak ettiğiniz her şey Dizi T V'de.
Hercai A T V'de.
Merak ettiğiniz her şey Dizi T V'de.